Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in şerefli arkadaşlarından Useyd bin Hudeyr radıyallahu anh, Medine'nin öncü insanlarından, Medine'nin bilgelerinden, Hicaz diyarının ince fikirli, ileriyi görebilen mütefekkir bir insandı. Olayları isabetli yorumlayabilen, görüşlerine müracaat edilen bilge bir insandı. Aynı zamanda yiğit ve cömert bir insandı. Bilinen bir husustu. Bir insan hakikaten cömertse, aynı zamanda yiğitti. Zira cömertlik ve yiğitlik ikiz kardeştirler. Useyd bin Hudeyr cömertti, yiğitti. Useyd radıyallahu anh Evs kabilesindendi. Evs kabilesinin öncülerindendi. Useyd radıyallahu anh Medinelilerin İslam'la şereflenen ilklerindendi. Useyd'in İslam'la şereflenmesine Mekke-i Mükerreme'den gelen Peygamber Efendimizin gözde talebelerinden Musab bin Umeyr radıyallahu anh vesile olmuştu. Peygamber Efendimiz Musab bin Umeyr'i Medine'ye göndermişlerdi. Medine sakinlerine İslam'ı anlatacaklardı. Peygamber Efendimiz her yaptığını en güzel yapardı. Her işi ehline verirlerdi. Ümmetine öyle buyurmuşlardı. İşi ehline verin. Ehline vermezseniz kıyamet kopar buyuruyorlardı. İş ehline verilmediğinde o işin güzelliklerle sonuçlanması mümkün olmazdı. Kaş yapayım derken nice gözler çıkarılırdı. Peygamber Efendimiz Musab bin Umeyr'i Medine'ye gönderiyordu. Musab radıyallahu anh son derece yakışıklıydı. Hazreti Yusuf aleyhisselam'dan çizgiler taşıyan bir mümindi. Musab radıyallahu anh'ı seyretmek, ileri boyutta bir güzelliği seyretmekti. Musab bin Umeyr Mekkeliydi. Musab evinden bir çıksındı. Mekke sokaklarında bir yürüsündü. Mekke'nin kızları hemen kapılarının önlerine koşarlardı ya da pencerelere üşüşürlerdi. Onu görmek gönülleri dalgalandırırdı. Onu görmek gönüllere heyecan verirdi.
Musab radıyallahu anh boyuyla bosuyla, hele hele yüz güzelliğiyle hemen dikkatleri üzerine çekiverendi. Onun asıl güzelliği ise konuşmasındaydı. Musab bin Umeyr radıyallahu anh çok etkili konuşurdu. Tane tane konuşurdu. Gönül tellerine hafif hafif dokuna dokuna konuşurdu. O konuşurken herkes dinlemek zorunda kalırdı. Musab'ın daha ileri boyutta bir özelliği vardı. Bu ileri boyuttaki özelliği Kur'an okuyuşuydu. Kur'an-ı Kerim'i Musab bin Umeyr'den dinlemek vardı. Onun okuyuşunda hemen Kur'an iklimi oluşuverirdi. İnsan kendisini Kur'an'ın dünyasında hissederdi. Musab her harfin, her kelimenin hakkını vere vere okurdu. Tane tane okuyuşları vardı. Musab manaları duya duya, manaları duyura duyura okurlardı. Cehennem ayetleri geldiğinde o şelale gibi akan sesi hemen düşüşe geçerdi. Bir hüzne dönüşürdü. Hem sesinin halinden hem de beden dilinden acılı manaları terennüm ettiğini anlamak mümkün olurdu. Allahu Teala'nın gadabını, Allahu Teala'nın cezalandırmasını dile getiren ayetleri okurken sesi daha bir değişirdi. Bir ağıt ikliminde hissedilirdi. Gül yüzlü Musab'ın bal misali gözlerinden tane tane damlalar bir bir dökülmeye başlardı. Musab radıyallahu anh Kur'an okurken kendinden geçerdi. Kur'an atmosferine girerdi. Artık Musab Kur'an-ı Kerim'in anlamlar dünyasındadır. Yeryüzünden kesilmiş gibidir. Bu alemden kopmuş gibidir. Sonra cennet ayetleri gelirdi. Cennet ayetlerinin gelişi sesinin tonundan, sesinin renginden anlaşılırdı. Sesinde, o berrak ve muhteşem sesinde bir sevinç halesi, bir sevinç dalgalanması olurdu. Dalga dalga sevinç dalgalanırdı. Hüzün iklimine giren kalpler şimdi sevinç iklimindedirler. Kalpler huzurun ve sükunun iklimine girmişlerdir. Bildiğimiz bir husus vardı. İnsanı en çok etkileyen sesti. Sesten daha etkili olan bir şey yoktu. Ses sadece kulaklardan gönüllere akmıyordu. Kulaklarla beraber bütün bedenin gözeneklerinden insanın iç dünyasına akıyordu. Bir de o güzeller güzeli sesin bağrında derin anlamlar terennüm ediliyorsa, işte o zaman insan bütün varlığıyla o sese, o manaya kilitlenirdi. Kendinden geçerdi, cezbe iklimlerine girerdi, kendini kaybederdi.
Bir de o Davudi sesin, o yakıcı sesin bağrında Kur'an-ı Kerim ayetleri varsa, iki dünyayı kucaklayan engin manalar varsa, daha da ilerisi Allah'ı anlatan ayetler varsa, işte insanın, insanlığın ürpererek dinlediği, kendini kaybedercesine dinlediği bir iklim oluşurdu. Rivayetlerin bildirdiğine göre cennetlerde nice ziyafetler olacaktı. Nice güzellikler terennüm edilecekti. Bunlardan biri de Davud Aleyhisselam'dan Kur'an tilaveti olacaktı, Tevrat ziyafeti olacaktı. Cennet ehli için bu ziyafet doyumsuz ziyafet olacaktı. Musab bin Umeyr radıyallahu anh, görünüm güzelliğinde, görsel güzellikte Hazreti Yusuf peygamberden izler taşıyordu. Ses güzelliğinde ise Davud aleyhisselam'dan izler, işaretler taşıyordu. Useyd bin Hudeyr'in İslam'la şereflenmesine Musab bin Umeyr vesile oluyordu. Useyd, kendi kabilesi olan Evs'in öncü insanı Sa'd bin Muaz ve bir grup Evslilerle konuşuyorlardı. Evs'in kulübü denilen bir yerde konuşuyorlardı. Yanlarına bir kişi geldi. Onlara olumsuz bir haber getiriyordu. Morallerini bozan bir haber getiriyordu. Adam şunları söylüyordu. Zafer oğullarının bahçesinde bir topluluk var. Topluluğa Mekke'den geldiği söylenen Musab bin Umeyr isminde bir adam sohbet ediyordu. Onlar da kendilerini tamamen vererek o adamın sohbetini dinliyorlardı. Musab bin Umeyr'e kol kanat olansa Esad bin Zürare'dir diyordu. Sa'd bin Muaz'ın bir anda rengi değişiyordu. Haber Sa'd'ı son derece rahatsız ediyor, öfke dalga dalga yüzünde yayılıyordu. Sa'd bin Muaz daha önce de Mekke'den gelen adamı duymuştu. Duymuştu ve rahatsız olmuştu. Ama şimdi hemen yanı başındaydı. Kendi toplumunu, hatta kendi kabilesini etkileyen bir adamdı. Kimdi bu yabancı diyordu içinden. Bu kadarı fazla diyordu. Bu adam sınırları aşıyor diyordu için için. Asıl öfkesi ise teyzesi oğlu Esed bin Zürare'ye oluyordu. Esad getirtmişti bu adamı Mekke'den. Esad evine misafir etmişti. Sonra Esad adamın etrafında pervane oluyordu. Adamın önünü açıyordu, bütün varlığıyla adama yardımcı oluyordu. Esad'ın en çok sevdiği kişi haline gelmişti. Bu nasıl oluyordu? Sa'd bin Muaz bu düşünceler içerisinde dalgalanıyordu.
Sa'd bin Muaz yakın arkadaşı ve candan dostu Üseyd'e sesleniyordu. Durma, topraklarımıza gelen ve zayıf iradelilerimizin aklını çelen şu iki adamın yanına var. Onlara hadlerini bildir. Bir daha bizim diyarımıza gelme cesaretini bulamasınlar. Eğer Esad teyzemin oğlu olmasaydı, senin de bildiğin gibi aramızda akrabalık bağı bulunmasaydı, elimi kolumu bağlı hissetmeseydim, bu işi sana bırakmazdım, ben yapardım. Esad bin Zürare'nin konuşmaları Üseyd bin Hudeyr'i de tetikliyordu. Onun da moralini bozuyordu. Bir toplumu yabancı bir adam nasıl şekillendirebilirdi? Buna bir dur demek gerekiyordu. O zeki Useyd'ti. O bilge Useyd'ti. O ileri görüşlü Useyd'ti. O ince fikirli Useyd'ti. Bir anda duygularına teslim oluvermişti. Duyguları aklı selimini istila edivermişti. Öfke dalga dalga onu da kuşatıvermişti. Öfkeyle yerinden kalkıyordu. Değneğini eline alıyordu. Musab bin Umeyr'e doğru hınçlı hınçlı yürüyordu. Bir başka sohbette beraber olmak dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.